Herkese merhaba. Akşamınız hayır olsun. Dobro večer.
Böyle mi gireceğiz gerçekten?
<laughs> Bütün dillerde.
Şimdi uzun zamandan beri planladığımız mutfakta ritüeller artık Yüksel'den soruluyor. Her hafta bir konsept patlatacağız. Ortalığın böyle gerçekten geçireceğiz.
Evet.
Fakat malzemelerimiz eksikler var ama biraz da bugünkü aktiviteden biraz bahsedelim Yüksel.
Yep.
Özellikle birkaç günden beri başımızın etini yiyorsun.
Evet.
Tutturdun bize yağlama yapacağım da yağlama yapacağım. Nedir bu?
Ama Kayseri yağlaması.
Evet, onu özellikle söylüyorlar. Kayseri yağlaması yap Yüksel bize.
Evet. Nereden aklına geliyor böyle bir?
Peki seni ben de merak ettim.
<laughs>
<laughs> Yani seni Kayseri'ye götüren elinde bıçakla bu yemeği yapacağım dediydi. Ne yaşadın da bu hale geldin?
Şöyle ben
Şurada gül diye ben.
Anladım. Ne anladım? Yurdagül, ne anladım?
<laughs> çok iyi. Şöyle ki benim bütün yemek e, isteklerim Instagram'dan geliyor. Ne görüyorsam ben onu yapmak istiyorum, yemek istiyorum. Eğer yapabilirsem yaparım, yapamadığım bir şeyse de gidip yerim. Hiçbir şeyi ertelemem. Özellikle yemek konusunda.
Yüksel
Ben canımın çektiğini yapacağım, yiyeyim.
bizim gerçekten en fazla herhalde bu konuda böyle bir birebir uyuşmuşluğumuz var.
Evet.
Çok keyif alıyoruz bu. Tatildir, seyahattir, kültür ve turizm turlarıdır. Asla affetmeyen bir arkadaşımız. Bir yıl izin alsın, bir gün evde oturmaz. Öyle bir karakter.
Es, es geçmem. Hayat akıp giderken ben kendimi kenarda oturur vaziyette görmek istemiyorum. Antalya'da çok güzel bir gözleme yedik mesela tesadüfen.
Bomba bir yere geldik. Vay.
Gözlemeye geldik. Gözler bekliyor. Maşallah gözleri. Maşallah demeden gözleri de güzel dedirtmiyor. <laughs>
Of çok iyi değil mi ya?
Çok güzel. Ellerine sağlık.
Vallahi güzel yer tercih ettik.
Geçerken hala evet Manavgat mıydı orası ya?
Muhteşem. Manavgat'ta mıydık? Köprülü Kanyon'daydı ya.
Manavgat'a kadar gitmedik.
Manavgat'taydı.
Ama çok içerideydik yani dağlara çıktık. Müthişti yani neyse bugün e, Kayseri mantısı, e, Kayseri yağlaması yapıyoruz.
Yağlaması yapacağız.
<laughs>
Yani benzer bir şeydir ama böyle yapılışı falan çok farklı.
Çok basit olduğu için arkadaşlar, yoksa biz nereden bilelim böyle geleneksel yemekleri. Bunun daha büyüğünü şimdi yolda geliyor. Bu normal hazır e, lavaş.
Aslında doğru bir şey aldık. Geleneksel lavaş diyor ama bizimki on santim büyüklüğünde ama bizim ihtiyacımız olan en az yirmi santim.
<laughs> Evet bu <laughs> çok iyi.
O yüzden <laughs> gerçekten e, evet.
Hazır lavaş. E, ihtiyacımız olan kıyma, Domates sosu, sarım.
Kıymayı en pahalısından aldık, yağsız. <laughs> Ee, şu anda yaklaşık sekiz gramlık altı yüz gram dedik. yüz kırk sekiz gram fazla aldım çünkü yarın öbür gün arkamdan e, laf etmesinler aman beş yüz gram aldılar falan diye.
Evet. dört kişilik yapacağız. dört kişilik yapacağız. Bir de sosu için e, sarımsak ve yoğurt aldık. Sarımsaklı yoğurt koyacağız çünkü üstüne. Görselini e, sen edit yaparken görselini buraya yanına koyarsın değil mi?
Bu da güzel aslında. Ben bunlara çok takılmıyorum. Tabii tabii hemen şu altta göreceksiniz.
Çok güzel bir fotoğrafı var. Burada da burada burada burada.
Hep bunu yapmak istemişizdir.
<laughs> Evet. Ben şimdi sarımsakları eziyorum. Ee, arkadaşlar gelene kadar tavayı ısıttık. Tortillaları, tortilla aslında bu.
Lavaş diyelim. Tortilla Kayseri oku.
Lavaş diyelim. Pardon. Meksika hayranlığım coştu herhalde. Eski çocukken Meksika'ya gitmek o yüzden.
Niye? Natürel diye mi? <laughs>
Ah, natürel değil.
Kolombiya mıydı abi?
Ben neyse bunu anlatmayayım. Kayıtlara geçecek. <laughs>
Mustafa seni alıyoruz burada da.
Ben şimdi sarımsakları ayıkladım. Son kalan birkaç tane. Çok sarımsaklı da yapmadım çünkü bu gece dışarı çıkacak olan arkadaşlar var.
Yalnız çok sarımsaklı değil dedi ve inanmayacaksınız şu anda sekizinci büyük dişi doğuruyor.
Evet.
Şu yoğurt için bence fazla. Bu arada misafirlerimiz geldi.
Ay.
Bakalım bizi kimler bekliyor.
<laughs>
Lavaş bulamayan harika iki.
Öyle. Kayseri yağlaması müthiş görünüyor ya. Instagram bu, yani ben Instagram'ı, ay elimi kesiyordum az kalsın. Ben Instagram'ı yemek ve gezilecek yerleri görmek için kullanıyorum aslında daha çok. Bazı arkadaşlar kendilerine bir şeyler bulmaya, ayarlamaya falan şey yapıyorlar ama ben yemek ve gezilecek yerleri keşfetmek için kullanıyorum. Bunun da şahitleri arkadaşlarım, yani yanımdakiler.
Kesinlikle özellikle Sedat ve benim herhalde bu konuda yüksel bu.
Evet, biz anlatırız, gezeriz, tozarız.
İşte böyle.
Dolayısıyla böyle bir arkadaşımız var işte.
Kurye geldi. Şimdi yayına biraz kurye geldi.
Lavaşlar benden.
Tarihten nefret eder, coğrafyadan nefret eder, kültürel hiçbir şeyden haz almaz. Böyle bir arkadaş ama hep tatilde birlikteyiz.
Şimdi arkadaşlar şöyle, burada eğer
<laughs>
Hello.
bizi misafirler misafirler
Selam.
Hoş geldin.
üzerine.
<laughs>
Süper.
Doğal bir giriş.
Size çiğ köfte getirdim.
Gel öpeyim seni, özledim.
Ne haber?
<laughs> İyi sen.
Ya gerçekten hoş geldin.
Hoş bulduk. Kusura bakma davetsiz misafir gibi oldum.
Ya manyak, manyak mısın ya?
Sağ ol.
Bizde öyle şey mi olur?
Bizim kanalımızın konsepti gereği zaten, değil mi?
Ben herkes...
Kapımız açık.
Evet.
Hani biz kurye bekliyorduk ama.
Kapısı açık olmayan kimseyle de işim olmaz.
Bu şey lavaşı anlatırken kadına kadın diyor ki lavaş derken şey diyor yuvarlak olan.
<laughs>
<laughs>
Aman dikkat. Of çok ağırmış be. Sağlam girdi yani.
Bu kadar hallettim.
Burnuma kadar.
Ben bu kadar ya. Daha fazla yapmayacağım.
Bu arada lavaştan yana bir sıkıntımız var bugün. Ama istediğimiz bu mu? Budur herhalde.
Bir açalım bakalım.
Yufka lavaş.
Evet, çiğ köftenin içinde de beş tane hediye verdi.
Belki de bu.
<laughs>
Bu gidince adam bana jest yapmak istedi.
Yani. Özellikle Uno markasına ait olanlar vardı ama bence bu da daha lezzetli olabilir.
Hayır, yiyemedim çiğ köftemi.
Ee, bunu iki kat yaparız.
Evet. Almışlar zaten.
Ay.
Böyle böyle atacağız.
Ay yine söyle.
Öyle. Yoğurdu hemen hazırladım, sarımsaklı yoğurdu. Bu zaten böyle üstünün ortasına koyuluyor bir kepçe.
Ben de size sohbet o zaman ben de sohbet edeyim.
Sonra o sarılarak şey yapılıyor.
Siz ne yapıyorsunuz?
Bu hazır.
Aynı işte kendimizi YouTube'a vurduk. Yüksel'le beraber bir şeyler deniyoruz.
Dün üç mekan gezdik.
Bu arada evet dün ne kadar geç.
Bir şey söyleyeceğim, ben bunların mekan ismi vermezsen editleme gerek kalmaz.
Biz çok... Ee, yo gayet Tower Pub'a gittik.
Sohbet havasında
Biz e, Tower Pub şey e,
Nasıl power pop dedim? Power. Benim tek bildiğim power button da.
hay şey. Biz e, geçen yıl o biz o zaman tanışmıyorduk seninle.
Seni kadrajdan alayım mı? Ben şu
Biz o zaman seninle çalış tanışmıyorduk bu arada. E, Tower Pub diye Galata
power şey Tower mı power mı?
Ta- Tower ya şey kule kule.
He, anladım.
Galata Kulesi'nin orada bir şey.
Anladım.
E, kokteyl şey workshop'una gitmiştik.
Ama ev harbi, ben ev harbi Klein'ın şey değil mi?
Üst katı, üst katı.
Ama çok boş, ben anlamadım. Normalde orası doluyor.
Biz çok erken gittik. Biz pub'tan çıkıp oraya gittik.
Aşkım niye siz mekanı mı aldınız dokuz bin liraya?
Ay, kırk tane içki içilmiş, görmedin mi?
İçki burada içki.
eğer bir de o indirimde ve bazında olmasaydı biz oradan yirmi otuz
Evet.
Evet bu arada şöyle bir
Fix.
binden çıkardık yani.
şey var.
Fixlemeseydi zaten ben o kadar içmezdim. Ben çok içtim. on.
Sen zaten Allah'ın emri ya, sen zaten normalde de çok...
Evet ya, ben herhalde alkolik olacağım.
Ben asla o kadar içki içemiyorum.
Alkolik olabilirim ben.
<laughs> Kendi kendine teşhis koyan şey hasta gibi. Bana şimdi serum yapın, soğuk aldım.
Yani ne yapalım? Kıymayı hazırlayacağım.
Hadi sen ne yaptın? Sen de gitmiştin dün.
Ali.
Eğlendin mi?
Ali.
Ben çok güzel geçti.
Neyse kayıt var.
Ee, kütüphanedeydik hep beraber <laughs> kütüphanedeydik.
Neyse buraları, buraları siliyoruz. <laughs>
<clears throat> Ben bu arada ince işlerden nefret ederim. Şu soğanı ya
Aşkım zaten ince işlerden nefret ettiğini anladık. Şu an bütün herkes de anlamış oldu.
nefret. Nefret.
Şey... <laughs>
<laughs> Ya benim bir işin başında yarım saatten fazla kalırsam deliriyorum. O çünkü iş...
Ama sen zaten bir hiperaktiflik var bence.
Evet. Hiperaktif değil de kısa olmalı yani her şey.
Bir şey söyleyeceğim. Altı
Bence ben hiperaktif.
Tavayı aç- açabilir misin?
Bizim diğer emlak
Kim? Yok yok, o işte.
biz baş başayız o zaman, tamam mı?
İşteyiz.
Ay biz başa baş başa.
Yakıyorum o zaman altını. Benim bir arkadaşım
Sus ya, yeter artık ya.
Evet.
Yeter artık. Vallahi ben gerçekten hakkımın yendiğini düşünüyorum ya. Yeter ya. <laughs> Kameraların eşliğinde açıklıyorum.
Hayatım bu...
Yeter. Vallahi bıktım artık ya.
ya sevgili yapıyorum.
Ya ne sevgilisi yeter. Herkes gösteriyor.
<laughs> Ay, çok iyi Emrah.
Bu. Şu an izleyen herkes noksanlığım gözüküyor mu buradan?
Ki bu gördüğünüz kısım yani Emrah bu konuda ortamın gerçekten en iddialı adaylarından biridir yani.
Bir de görünmeyen kısmı var. Of, hiçbir şey olmuyor, hiçbir şey olmuyor ya, çıldıracağım.
Ama sen stok yapıyorsun. Stok.
Ne sütü o ya, yeter artık, beni bana polyanacılık yapma sen de. Vallahi artık kafama vurdu ya.
Hayır, Barcelona'da stok yapıp geliyor.
Ya, ya bak şöyle gittim geldim de iki ay geçti.
Yakamadık bu arada.
Çakmakla yakılıyor ya.
Emin misin?
Evi bilmiyorum. Kendi evi nasıl yandır?
Ya bak yanıyor işte.
Ben çakmakla yaktım az önce.
Ev çok güzel bu arada, çok ferah, çok sevdim.
Yanmıyor çakmakla.
Al küçüğü.
Ali ev çok güzelmiş gerçekten.
Güle güle kullanalım.
Büyük de yapalım.
Güzel günlerde olsun.
Sen.
Ay.
Evet, yemek serüvenimizin de son...
Şey, buraya dıt koyarsın.
Evet, şey...
<laughs>
Yemek serüvenimizin sonuna geldik.
Hayatım, adi reflekslerde iç...
Şimdi biz şimdi, şimdi biz hastaneye gideceğiz.
Vakitlice.
Yine kal.
Rating alabilmemiz için benim yavaştan soyunmam lazım.
<laughs>
İddialı. YouTube'dan çıktık, OnlyFans'a geçiyoruz arkadaşlar.
OnlyFans. Valla gireceğim artık oraya da ya.
Başardım.
Sikeceğim amına koyayım ya. Yemin ederim var ya. Ne zengin olabildim ne escort olabildim.
Peki o zaman.
Sen sen.
Benim şey, kanal benimmiş gibi. <laughs> Yeter ya. Ajdar gibi. Yemin ediyorum ne bileyim amına koyayım.
Erol Büyükburç.
Bu konuda da yeterince arkadaşımız var. Hiçbirinden feyz alamaman da ilginç yani.
Ya gerçekten artık çıldıracağım ya.
<laughs> Çok arkadaşımız var.
Kimden bahsettin?
Ya isim vermiyoruz ya. Sevgili ya.
Asla yani. Asla.
Şeyden nefret ediyorum. Mesela ben çok izliyorum. Aşırı seviyorum YouTube. İzliyorum böyle yani. Şeyden çok tiksiniyorum. Mesela orası da çok açık bir ortam. Her şey çok rahat konuşuyor. Programın içi işte açık her şey konuşuyor. Her şey o kadar kulaktan kulağa konuşuyor ki programı izlemiş. Kendi kendilerine gülüyorlar sanki programı yapıyorlar gibi. O yüzden bizde dürüstlük esastır. Hemen açıklıyorsun. İsim verin. <laughs>
Niye kim? Bizde mikrofon var ya.
Ben, ben de serzenmeyeceğim artık. Biraz da mobile geçeyim.
Mobil ne? Yakına mı geleceksin? Ha. Ya bildiğin Türk işi yani, soğan kavurup salça sosu falan yapacağız ya. Türk yemeklerinin startı ne? Salça sosu yani.
Şu an yapılan yemek ne?
Kayseri yağlaması.
Aa, ben var ya üniversitede arkadaşım o kadar iyi bir, benim hayatımda böyle bir şey olabilir.
Attım sürekli.
Çok iyi. Benim Kayseri bir arkadaşım vardı.
Heh.
O yaptı. Yani o kadar iyi zaten şey pastırma dükkanları falan var e, Kayseri'de.
İşte.
O kadar lezzetli bir şey ki anlatamam. Ama bunu her ne kadar biz bu ekmeği alsak onun bir özel ekmeği var galiba. Çocuk hat şeyden şeyden getirmişti.
Evet. Şunun daha büyüğü lazım. Şunun daha büyüğü lazım.
Şey çok iyi. Bir tane koyuyor üstüne kıyma, salçalı gibi bir şey koyuyor.
Aynısı işte yapacağız.
Sonra üstüne yoğurt, şey çok iyi.
Evet.
Gerçekten çok slazy bir program oluyor.
<laughs>
Şöyle bir saniye. Emrah bir konuş bakalım.
Benim sesim kesin, ben bir sesle konuşuyorum zaten. Ben şey değilim, ölçüsü olmamalıyım.
Çok doğru.
Aşamadayız.
Şimdi e, kıymamızı pişirdik salçalı sos, yani domates soslu tereyağlı. Biraz soğan böyle. Bunun biraz suyunu çekmesini bekliyorum çünkü azıcık su kalacak. O suyunun önce şey yapacağız, sonra şey.
Bir şey soracağım.
Buyurun.
Bunun adı ne diye geçiyordu?
Emrah ne diyor bu Allah aşkına?
Bir şey soracağım, sus. Şu an bu yemeğin adı ne şu an? Bu Kayseri yemeğin adı ne diye geçiyor?
Şenol kesme.
Yağlama mıydı? Yağlama mıydı?
Evet, Kayseri yağlaması.
Çok iyi gözüküyor ya. Ben gerçekten çok şu an feci bir şekilde açım, spordan geldim bir de.
Evet. Evet.
<laughs> Gerçekten tam bir şey. <laughs> Tam bir...
Şenol tam sabote değil mi?
Tam bir şey söyleyeceğim.
Kanalın misafirleri bir de böyle
Ama ifşa edeceğim.
Çok iyi duruyor.
<laughs> Az kaldı.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen yağlamayı nereden? Bir anda mı aklına geldi yağlama yapmak?
Hayatım çok basit.
Hayır şöyle bir şey var. Bence çok zor ya.
Şey, şöyle hazır hepsi.
Evet.
Hazır, sadece yemek pişirir gibi kıymasını hazırlıyorsun.
Şunu diyorum, sen yağlamayı bir, birkaç gün story'e attın ya. Ben sanıyorum ki sen yağlamayı ne oldu da bir anda, ben mesela şöyle bir şey, ben yağlama arkadaşım aklıma geldiği için şu an şey diyorum.
Evet.
Oh keşke olsa da yesem.
Nasıl bir konunun içinde kaldığında of şu an yağlama olsa da yiyeceğim.
Ha şöyle benim olması. Ee, az önce videonun başında anlattım. Ben Instagram'ı gezme yerleri ve yeme içme yerleri olarak da kullanıyorum.
Ha, ben
Bazılarından farksız. <laughs> Dolayısıyla da ben yemek gördükçe bunu yemem lazım diye hemen kalkıyorum, yapıyorum. Bunu da e, böyle güzel özel bir şey olduğu için de arkadaşlarımla yapmak istedim.
İyi ki ben Instagram'ı böyle kullanmıyorum. Hani gördüm, yemek istiyorum demiyorum yoksa <laughs> benim için. Sen mesela ne oluyordu? Mesela bazen Instagram'a şöyle böyle şeyler atıyorsun. Bir an diyorsun ki ben bu yemeği yemek istiyorum diyorsun. Ben şeye şaşırıyorum. Ne oluyor da bir peri mi geliyor gece şey diyor bu gece yağlama yapmalısın.
Ya şey, şey gördüğüm şeyi be- beğendiğim an canım istiyor ve onu ye- yemek istiyorum.
Ha sen o zaman Instagram'da böyle bir şeyin var. Kullanım şeklin var. Instagram'ı yeme içme, işte gezme.
Yeme ve gezme, evet.
Ha.
Kaydediyorum anında ve aklımda kalsın diye de notları alıyorum. Bak notlarımda var.
Ha, iyi ki iyi ki ben öyle her istediğimi yemek istemiyorum Instagram'da.
Telefonum nerede benim?
Ben biraz Instagram'ı daha şey için kullanıyorum.
Evet. Sizin tehlikeli abi kullanım.
Hani ben hayır ben işte şimdi Avrupa'da şimdi öyle canım isteyen diye her şeyi de yiyemiyorsun yani bir noktada biliyorsun. E, uçaklar,
Yemek.
Açık yüksel, çok yemek yap.
biletler.
Şimdi
Şimdi peki bir şey soracağım.
biraz suyunu çekmesini bekliyoruz kıymanın, sosunu falan.
Peki şimdi şey soracağım.
Sonrasında onu altını kapatacağız ve e, kaşıkla gezdirerek yağlayacağız.
Yoğurt.
E, en sonuna yoğurt koyacağız.
Peki kaymaklı mı?
Kaymak yok aşkım.
Şey yoğurt.
Yoğurt.
Ee, şey yoğurt mu?
Geri yoğurt aldım.
Pastörize bu. Kaymaksız. Kaymağını koyamayız zaten.
Hayır kaymaksız yanlış söyledim. Şey yoğurt var ya. Ne oluyor ya o kalıp gibi olan yoğurt. Süzme.
Süzme. Karıştırdım onu zaten.
Benim benim yemekle ilgili alakam. Ben bu arada şöyle bir şey var. iki bin on altıda Los Angeles'ta iki üç ay geçtikten sonra ailem ekonomik olarak sıfıra vurduğu için yine bir anda beni yarı yolda alakası Allah.
Drama gerekiyordu. <laughs>
Hayır bir şey değil. Benim ailem de şey dedi işte dedi ki biz sana para yollayamayız. İstiyorsan okul paranı verdik. Bitirdik dön, bitirdin dön. Ben tabii dönmek istemediğim için İtalyan restoranında çalıştım. Hiçbir kelime bilmiyorum. Zaten İngilizcem çok kötü. Ee, bir de şey çok kötü. Zaten yemekle ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Bir de İ- İtalyanca biliyorsun. Yemek kültürü çok fazla kelime var.
Çok başka.
Böyle alakasız benim hiç bilmediğim.
Evet.
Güvenlikle alakalı.
Ee, Latin kökenli ya. O Latin kökenli ya onlar çok fazla kelimeleri çok var, evet.
Ya ben anlamıyorum. Nasıl biliyor musun? Sonra West Hollywood'da çalışıyordum. Bilenler bilir West Hollywood'da hani L G B T Q, X, Y, Z, L, B, L, K, L, D'nin merkezi.
Artılar. Artılar merkezi.
Baktılar hani böyle tip bırakıyorlar. Hiçbir şey anlamıyorum. Yine de garsonluk yapıyordum. Ama bir süre sonra tabii ki de pizza yapmayı öğrendim. Pizza yapıyordum.
Evet.
Ay senin de içeri alsalar kurtulsak. Senin de TikTok'ta açmadığın yerin kalmadı.
Bir hafta sonra, bir hafta sonra geliyor.
Açık mı şu an?
Tepsi gibi bir şey yapmıştı. Üst üste koyup sonra dörde böldü. Böyle iki, üç, dört oradan çekip üstüne. Bu arada şöyle bir şey var.
Biraz.
Doğru, bu ekmek daha küçük. Onun ekmekleri şöyleydi yani. Hani tam
İkiye bölebiliriz.
Tarifimizin en keyifli noktasındayız.
Bir teyze vardı ya, ben onda gördüm.
çok iyi gözüküyor.
Yap, ya basit çok fazla. Sadece neyin nerede kullanacağını bileceksin, bu kadar.
Ama böyle şeyler için iyi bir mutfak olması lazım. Yani mesela şu açıdan bir şu açı Şu büyüklükte bir mutfak lazım. Yoksa küçük mutfak çok zor. Mesela benim mutfağım çok küçük ve ben mesela bir bulaşık çıkarıyorum ya. Hemen yerine koymak istiyorum. Çünkü o kadar dağıtıyor ki evi.
Şöyle bir şey var. Küçük mutfakta da kendine göre yaparsın yani. Ya, yapmak istediğin zaman.
Beni savunman gerekmiyor muydu şimdi? Biz aynı şeyin savaşını veriyorduk.
<laughs> Ama sen e, böyle şeye vakit ayırmazsın.
<laughs>
Ben seni tanıdığım için.
Benim tavuk pilavdır ya fixim. <laughs>
Evde yemek yapmıyorsun ama.
Ee, Yok yapıyorum, haftalık yemeklerin hepsini yapıyorum ya.
Yapıyor musun? Ha, toptan.
Beklediğimiz gibi bu kadar sulu mu oluyor normalde Yüksel?
Evet. E, çünkü şey yumuşatması lazım ya.
Oluyor bu arada gerçekten. Ekmeği.
Evet. Zaten yumruk kadar tereyağı var.
Ha, tereyağı da koydum. Ha evet, tereyağı var burada zaten.
Tabii tabii. Tereyağı da koydum.
Çok iyi ya. Gerçekten.
Bir tane teyze var ya. Instagram'da da önüme çıktı. Ee, patates kızartması koyuyor ekmek arası. Yarısını koyuyor, yarısını geri alıyor. Ben de biraz kendimi öyle hissettim.
Güzel.
<laughs>
Neydi o patatesçi Ayşe teyze?
Evet evet Ayşe teyze.
Ben de şey.
Ama şöyle bir şey var, kadın haklıymış. O koca bütün ekmeği otuz liraya veriyormuş. Ben de mesela dikkatimi çekti. üç koyuyor, ikisini geri düşüyor yani bir yandan. Mesela biberi e, böyle tane tane koyuyor, onu elli kere dokunuyor.
Evet doğru bu arada. Çok pahalı.
Ama otuz liraya çok iyi yani o.
Ha çok ucuza satıyor. Aldığı malzeme pahalı yani ne olursa olsun.
Evet. Gerçekten pahalı. Ama e, eli korkak video için en azından şey yapabilirdi.
Yalandan hani şov olarak atabilirdi.
Evet. Daha daha koyabilirdi.
Daha kanka onu büyük yapacak mısın?
Bir şey söyleyeyim mi? Bu bir kişilik bence yeter.
En azından şey bir en azından hepsi dağıtımını
Bir kişilik yeter
Üst
yap da.
dediğin mi? Bir kişilik yeter dediğinde kalori sayısına bakar mısın oğlum?
ya da şey ikiye bölürüz. İkiye böleriz. Bölürüz dedim.
Bence şu an tam şey aynen onu ikiye bölebiliriz bence de.
Evet, şimdi onu bıçakla keseceğiz hemen. Ben şimdi üstünü güzel yapayım.
Emrah'ın da ağzının sularının akması şu anda yalandığını, <laughs> yaladığını gördüm.
Şey ben <laughs> şöyle şöyleyim. Ben şey diyorum ya. Bence bu bir kişi.
Evet.
Şey ben bir de şeye çok gülüyorum. Bir tane adam var tamam mı? Adama şey diyorlar. <laughs> Böyle tepsi yapmış böyle berbat ya berbat <laughs> miydi? Ya o kadar durumu adam belli orta ve alt segment değil ki. Hani domates peynir koymuş millet şey diye adama yorum atmış işte çok güzel falan. O da şey diyor siz de bu domatesi salatalığı bulamıyorsa da Allah da sizin belanızı vermiş.
Yaşıyorsun bu hayatı demişler adamcağıza.
<laughs> Evet.
Yazık be.
Çok gülüyorum ya.
Ya bizim eee,
Evet, bence çok iyi oldu.
görgü kuralları ile ilgili problemlerimiz var arkadaşlar ya.
Abi de var ya şey gibi. <laughs> Öyle bir te- şöyle bir tepsi şu.
Yoğurt. Sarımsak ağzımız.
Abi yemeğe mi başlıyoruz şu an?
Hayır, şey yapıyoruz ya.
Ama bence diğerini de koysaydık ay yoğurt ama bir şey olmaz. Bu arada çok iyi duruyor.
Görsel için yapıyoruz ya.
Bu çok iyi ya.
İlk tabağını beraber bir pozla çekilelim.
Evet.
Çok iyi.
Daha fazla yoğurt niye koymadın? Abi bu şov, şovenizm de.
Tabağın kenarlarını silelim mi?
Gerçekten çok iyisin. Çok slayladın ama sen. Kıskanmadım değil.
Bu saatten sonra evde, evde bırakan da yani ne bileyim Yüksel'cim.
<laughs> Şey... Doğum günü doğum, şey abla kız kardeş doğum gününde birbirine giriyor ya.
Aa.
Biz de program sonunda ben senin saçını başını yolmaz mıyım?
Nasıl?
Çok iyi.
Çok iddialı.
Gerçekten çok iyi yaptın. Helaldi.
O zaman bir poz çekilelim. Hemen kayda bir ara.
Ben şöyle.
Ay, konuk misafirimiz.
Bu, bu. Merhaba. Geldi.
Ee, videodaki
Hadi bakalım.
Sarımsak var mı?
teyze... Bir dakika be.
Var tabii ki de, görmüyor musun manyak?
Videodaki teyze bunun e, çatalla bıçakla yenilmesinden nefret ediyordu kesilerek. Bunun şöyle yenileceğini tarif etti. Şöyle yiyecekmişiz.
Dört kişilik değil değil mi bu?
Hayır.
Senin saçmalama.
Yapacağız daha. Bir dakika. Şöyle doluyorsun bunu.
Wow. Sen...
Emrah gel. Buraya gel.
Ay ben yerim valla.
Gel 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 gel. İlk kurban. Nasıl?
Acayip iyi.
Tuzu tadı falan.
Acayip tuzu tadı efsane.
Şimdi ne diyeceğiz?
Bayıldım.
Yağlamacı Yüksel mi diyeceğiz?
Evet.
Ne diyeceğiz?
Bakın avucumu yalıyorum hatta.
Yemem ben bunu.
Neden?
Kötü. Kokuyor. Ne kıyması bu?
Saçma kokmuyor bile bu var ya.
Ay ne kadar kötü.
Bir şey söyle. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Facia. Facia
Ay fenalık getirdiniz üstüme be. Manyak karılar hadi.
diye ben buna derim. Bence gerçek bir Instagram.
Bir şey söyleyeyim mi? Sırf ilgi çekmek için yapmadıysa
Evet.
Yakında var mı ki?
defol burada.
Çık mutfağımızdan!
Defol! Yarım kilo defol!
Beğenmedim.
Ben sana çok acayip iyi.
Çık şuradan ya! Senin bin belanı versin. Amcık!
Bir şey söyleyeyim mi? Benim bu arada ye, o gün yediğimle aynı bu arada. Acayip iyi yapmışsın.
Vallahi tuzu falan iyi mi?
Çok iyi. Çok beğendim.
Allah alsın seni.
Ama peki şeyin neydi?
E bu ne?
<laughs> Ve Ali ile biz suratımız şok.
Ben şoka uğradım. Bir de şey gibi. Sanki ben damak zevki olmayan, yani önüne geldiği yiyen bir tipmişim gibi hissettim.
Hadi diğerlerini hızlıca yapalım. Herkes yesin.
Belki de iki bin yirmi üç yılına veda ederken ilk ve son vlogumuz olabilir. Ama bugünkü vlog gerçekten yine mimarımız, yine aktivitelerimizin prensi Yüksel sayesinde oldu.
Gerçekten.
Çok lezzetli.
Gerçekten böyle.
Bizim için on üzerinden on alan bu yemek on üzerinden <laughs> bir vasat olarak
<laughs> on üzerinden
Sıfır.
karşılandı.
sıfır.
Şenol'un ağzının tadı olsa her gün at gibi yulaf yemez.
Gerçekten ya şöyle bir şey var. Yani YouTube'dayız, küfredebilirim çok rahat.
Siktir git lan.
Sana sadece.
Oo, iddialı bir kapanış yapıyoruz.
<laughs> Oh.
O zaman Hoşça kalın. Bir dahaki
Bir sonraki geleneksel lezzetlerde buluşalım.
geleneksel lezzetler.
Evet.
Allah Allah.
<laughs>
Tanıyamıyorum arkadaşlarımı. <laughs>
Bir sonraki bir sonraki geleneksel lezzetimiz ne
Az önce konuştuk ya, mantı yaparız.
Yalnız yine Kayseri'den çıkıp Kayseri'ye giriyoruz yine.
yaparız? Ay,
<laughs> Gidemedik.
<laughs> Ya başka vizyon sıfır. <laughs>
Hayır, İtalyan pizzası yaparız. Sonuçta biliyorsunuz bizim Anadolu Anadolu denilince de akla gelen ilk şey pizzadır.
Olay.
Allah Allah.
<laughs>
Kahro, Kahro köyünden.
Bu arada sen pizza işi yapmış olarak sen yapacaksın o zaman.
<laughs>
Ben yiyorum.
<laughs>
Tamam, bu biz kamp kapatacağız diyoruz. Sohbet sohbet açıyor. O zaman şimdilik öpüyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bye.